Hoş geldiniz, hoş geldiniz kardeşlerim, kardeşlerim, iyi günlerim, esenlikler, esen olsun, esen hu, imkancı insanlar, yüreğimdesiniz, yüreğimdesiniz kardeşlerim, kardeşlerim. Arkadaşlar bugün konuşacağımız konu, konuşacağımız konu şu. bin sekiz yüz otuzlarda başlayan, bak bin sekiz yüz otuzlarda başlayan ve aşağı yukarı, aşağı yukarı bin dokuz yüz on beşlere kadar süren, aşağı yukarı doksan sene, yüz sene yakın bir ee, kazı çalışmaları olmuştu. Arkeolojik çalışmalar arkadaşlar. Arkeolojik, özellikle Anadolu'da bakın. Anadolu'da, Kafkasya'da, İran'da, işte Irak'ta, Suriye'de falan yapılan çalışmalar yani. Mısır'da aynı zamanda. Çünkü e, buralar hep daha önce Osmanlı İmparatorluğu'na bağlı olan yerlerdi. Arkeolojik kazılar. Şimdi bu arkadaşlar Batılı, Batılı e, bunun başında tabii Batılı bilim adamlar. Çünkü dedik ya e, Batı'yla Batı'yla Müslüman dünyasındaki aradaki fark şudur arkadaşlar. Aradaki altı yüz senelik üniversite farkıdır yani. altı yüz senelik, bak altı yedi yüz senelik üniversite farkıdır. Eğitim farkıdır. Buradaki bilim adamları arkadaşlar, bilim adamları Fransa olsun, işte İngiltere olsun, Almanya olsun, İtalya olsun, işte İskoçya, İrlanda, oraya hep sayın işte. E, Finlandiya, İsveç, birçok işte Macarlar, işte Avusturyalar, bilim adamları hepsi arkadaşlar araştırmışlardır. Araştırmışlardır. Bu bütün e, arkeolojik kazılara katılmışlardır. Katılmışlardır. E, değişik zamanlarda, değişik tarihlerde her yerde kazılarda vardır. Bu kazılar yönetenlerde, bu kazılar yönetenlerde arkadaşlar unutmayın, unutmayın. O zaman Anadolu'da, Anadolu'da, Irak'ta, Suriye'de olan konsolosluklar. Konsolosluklar arkadaşlar. İngiliz konsolosluğu, Fransız konsolosluğu olan işte, e, olan konsolosluğun olduğu yerler yani. Çünkü özellikle konsolosluklara gelip bu tip yerleri kontrol ederlermiş. Çünkü bütün a, takım alet edevat, edevatı bunlar sağlarlarmış ve oradan çıkan ganimetler, eşyalar alıp götürülmüş yani. Götürülmüş. Biz orada değiliz şu anda yani. Bugün anlatacağımız konu şu arkadaşlar. Bu arkeolojik kazıların yapılması, bakın yapılması ve sonucunda bakın sonucunda orada olan dil bilimcilerin bakın dil bilimcilerin bunları çözmesi arkadaşlar bakın. Zaten burada başlıyor. Avrupa'da panik böyle başlıyor. Ee, başlıyor ve özellikle arkadaşlar bakın özellikle bin sekiz yüz elli dört yılı bin sekiz yüz elli dört Jules İngiltere'ye gönderdiği mektup vardır. Mektup vardır arkadaşlar. Kültür Bakanlığı bakın. Kültür Bakanlığı'na gönderdiği mektup vardır. Ben onu e, buldum. Orada şu var arkadaşlar. Şunu net bir şekilde söylüyor Jules yani. Kazı çalışmaları yapıyor. Çünkü Akkoy, şey, siz söyleyin ya. Koyunlu'da falan işte Maraş'ta her, şey, her tarafta araştırma yapıyor. Irak'ta, e, Van'da. Şunu söylüyor Jules. Bakın diyor artık şu kesinleşmiştir diyor. Burada çıkan diyor bütün kaynaklarda diyor. Bakın bütün kaynaklarda Simgelerde, çivi yazılarında diyor. Bakın her şey Türk Turan'dır diyor. Türk Turan'dır diyor arkadaşlar. Burada inanılmaz bir şekilde artık bu olay oluyor. Olay oluyor. Tezler konuşuluyor. Tezler konuşuyor çünkü diğer bilim adamları arkadaşlar inanılmaz bir şekilde ee, burada harıl harıl çalışıyorlar ya. Bak arkadaşlar diyorum doksan sene ya. doksan üç sene ya. Düşün, değişik değişik insanlar. Jules Oppér'in tezi arkadaşlar bakın tezi konuşuluyor. Avrupa'yı sallıyor. Dünyayı sallıyor ya. Dünyayı sallıyor. Ve bin sekiz yüz altmış dört yılında bakın bin sekiz yüz altmış dört yılında İngiltere Bilim Divanı'nın önünde e, Jules Oppér'in tezi kabul oluyor. Bütün uygarlıkların kurucusu Türkler, Turanlardır. Ve karşısındaki diğer bilim adamlarına karşı. Düşün yani. Ki o insanlar deha insanlar hepsi bakın. Hepsi Jules Oppér'i tasdikliyorlar ya. Tasdikliyorlar. Ve bu şekilde arkadaşlar bakın öyle şeyler yok ki şeyler olduğu zaman bu araştırma yapılırken bir de Avrupa'dan ajanlar gidiyor böyle. Ajanlar gidiyor. Değişik değişik tipler, ispiyoncular öyle diyelim ya. Ortalığı karıştırmak için tipler çıkıyor. Bu kazı çalışmalarını sekteye uğratsınlar. İşte dibinde çözülen şeyleri sekteye uğratsınlar. Ortaya bir yalan atsınlar. Yalanın ismi Aryan olsun, Semitik olsun yani. Aryan olsun, Semitik olsun. Bu tip e, insanlara çıkmıştır. Çıkmıştır. Sırf, sırf arkadaşlar bu kazı alanlarında çıkan, çıkan belgeler, tamgalar, çivi yazıları, tabletler, bakın, hieroglifler. Bunların hiçbiri, hiçbiri tam anlamıyla söylenmesin manası, gerçek manası. Türk Turan olduğu söylenmesin diye. Söylenmesin diye araya çok sayıda sözde bilim adamları patavatsızlar da göndermişlerdir. Göndermişlerdir sırf orayı karıştırsınlar diye. Hem diyorum hem Mısır'ı, hem Suriye'yi, hem Irak'ı, hem Anadolu'yu, hem Kafkasya'yı, hem İran'ı, her yeri, her yeri. Çünkü batılı özel işte batıdaki bazı tipler bu tip insanlar göndermişler, bunları finanse etmişlerdir. Finanse etmişlerdir. Ee, bu arkeolojik çalışmaları balta vurulsun diye. Balta vurulsun. Aman Türk Turan çıkmasın diye. Aman Türk Turan çıkmasın diye. Ama işte dedim ya, o değerli bilim adamları bunu çözmüşlerdir. Çözülmüştür hepsi arkadaşlar. Burada da tarihi kongrelerde de, çünkü tarihi kongrelerinde arkadaşlar şu var. Sonuç bildirgesi her zaman Fransa'da olmuş yani. Fransa, ben dedim ya. Son üç yüz sene bin dokuz yüz elliye kadar dünyada konuşulan diplomatik dil Fransızcadır. Fransızcadır. Ve o muhteşem tarih kongrelerinin olduğu yerdir arkadaşlar. Ve bu tarih kongreleri de iki ay sürer arkadaşlar. Bazen üç ay sürer. Çünkü orada en sonunda sonuç bildirgesi okunur. Bütün dünyadan gelen o zaman şey yapan bilim adamları toplan, toplanırlarmış, karar verilmiş orada.
Burada da çıkıyor arkadaşlar. Her tarafta da Türk Turan çıkıyor. Türk Turan çıkıyor. Ama arada da patavatsızlar çıkıyor işte. Sırf karıştırmak için. Semitikler var, Semitikler var, Semitikler var, Aryanlar var, Semitikler var, Aryanlar var. Sırf bu Türk Turan'ın, Türk Turan gerçeğini kabullememek için ortaya çıkan tipler de bunlar işte. Bunlar özel olarak gönderilmiştir. Hatta bunlardan bir tanesi de şey demiş, Edirne doğumlu, Edirne doğumlu, bin sekiz yüz on beş Edirne doğumlu e, Joseph Halevi'dir. Kendisi akadisttir. Astrologtur. Onu bile göndermişlerdir. Kazı alanlarına git oraları karıştır diye. En sonunda da Fransa Lenormand ve ekibi bunu dışlamıştır. Git buradan git demişlerdir. Git demişler. Senin işin gücün ideolojik oyun oynuyorsun burada. Sen buraya özel göndermişler. Özel göndermişler. Sen Türkiye'de doğduğun halde demiş. Türkiye'de doğduğun halde sen bunların Türk Turan olduğunu nasıl bilmezsin diyorlar ya. Nasıl bilmesin diyor. Bunu söyleyen Fransız bilim adamları arkadaşlar ya. Değişik işte Alman bilim adamları, İskoç bilim adamları hep söylüyor ya. Çünkü niye? Bu insanları özel olarak göndermişler. Özel olarak buraya gidin, oralara insanların kafasını karıştırın. Aman Türk Turan demesinler. Demesinler. Gerçek meydana çıkmasın. Yoksa bizim tezlerimiz, tezlerimiz kaybolup gidecek. Ne tezler neydi? Tezler Semitikler, Aryanlar, Semitikler, Aryanlar. Bir baktık hepsinin atası Türk Turan. Hepsinin atası. Hepsi Türk Turan'dan türemiştir. Nokta. Nokta. Kendileri çözmüşlerdir. Kendileri çözmüşlerdir ya. Dedim mi anlatayım bu arkeolojik kazıları ama çok dedim ya. Arkadaşlar inanılmaz entrikalar olmuş ya. Orada bak çok, bazı e, arkeologlar var orada ölmüşlerdir. Astrologlar var ölmüşlerdir. O zamanki hastalıklardan yani. Hastalıklardan kimisi baskı görmüştür ama kimisi yılmamıştır arkadaşlar. Dedim ya, e, bu insanlarda korkunç bir idealizm varmış yani. İdealist insanlarmış yani. Gerçeği söylemişler yani. Türk Turan demişler. Türk Turan, bütün medeniyetler, bütün uygarlıklar hepsi Türk Turan'dır demişler. Ben bazen bakıyorum işte detaylara, iş yaparken ufak detaylar var burada. İşte orada yaşanan olayları anlatıyorlar arkadaşlar. O tarihlerde, yapılan tarihlerde kimin kimle kavga ettiğini, işte, tartıştığını, inanılmaz aşırı tartışmaların olduğunu anlatan belgeler var ya. O da bazen okurum onu. Hoşuma gider yani. Hoşum, ne diyorum, ne bitmiş, ne, ne olmuş orada falan filan. Bu da güzel bir şeydir. Bu da güzel bir şeydir. Ben hepinize teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın. Hoşça kalın.